Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle ARK Scorched Earth serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir farklılık sezmişsinizdir herhalde sesten dolayı. Mikrofonumu değiştirdim. Sesteki yankıyı kaldırdım. Yani sesle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Hafif bir dip ses var. Onu da kaldırmak için birkaç program kullanacağım ama hani eğer sizi şu an rahatsız eden bir ses yoksa çok fazla uğraşmayın, bana söylerseniz sevinirim. Yani ses güzel diyorsanız da ses bu şekilde devam edecek. Hani oyunun sesi, benim sesim, mikrofon ayarlamaları falan, onlar birkaç bölüm hani sıkıntı olur. Yani sıkıntı olmaz aslında. Hani oyun sesi birazcık kısık kalır. Benim sesim biraz yüksek kalır. Onları küçük küçük ayarlamalar yaparız ama dediğim gibi bir dip ses alıyor musunuz? Alıyorsanız ne kadar alıyorsunuz? Rahatsız edici mi? Bunları yorumlarda falan belirtirseniz sevinirim. Oh, sonunda sıcak gitti. Ya şu sıcak oyunda çok büyük bela. Gerçekten gündüzleri hiçbir şey yaptırmıyor ya. Derken zaten keşke dışarı çıkmadan gösterseydim ama yaptım. Bunların hiçbirine isim vermedim. Hiçbirine de isim vermeyi planlamıyorum. Çünkü yüzde doksan hepsi öleceği için. Sen niye ara iki level aldın ya? Yani hiçbirine isim vermeyi planlamıyorum. Özellikle bunlar zaten hepsi level almış. Bayağıdır bekliyoruz içeride soğuktan dolayı herhalde. Ne verelim? Senin sağlığı, hatta bir tane daha alacak. Şunu bekleyelim. altmış olsun. Bir tane daha verelim. Biliyorsun beş yüzde bine takıntım var sağlıkta. Bunu da verdik. Güzel. Sen de atlamışsın herhalde. Sana vermişiz zaten onu. Sana ağırlık değil de birazcık hasar verelim. Bunun hepsi deli gibi level almış. Senin de beş yüzü geçmiş. Hepsi çatır çutur level alıyor. Benim asıl kullanacağım Morellatops bu. Seviyesi en yüksek olan bu çünkü. O yüzden buna birazcık ağırlık veriyorum. Buna da beş yüz yapmayı planlıyorum. Sağlığı zaten yedi yüz. Bunu bin yapana kadar uğraşamayacağım. Uğraşmak istemedim daha doğrusu. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bir şey var. Hani bir önceki bölümde hatırlarsanız kendi Morellatops'umuzu, ayımızı öldürmüştük. Daha doğrusu ben istemeden ölmüştü. Bir tane başka bir tane ayı geldi. Öldürdü gitti. Onda çadır vardı. Tam kayda girerken çadır yapmayı unuttuğumu fark ettim. Ama onu birlikte yaparız. Çok sıkıntı değil diye düşünüyorum. Onu şimdi hemen birlikte yapıp, geçen bölümde hatırlarsanız şu tarafa doğru gitmiştik. Bu sefer bu tarafa doğru gideceğiz. Yapabilirsem eğer bir tane tek özellikle yakalarsam Sabertooth veya kurt veya akrep bir şey evcilleştirmeyi planlıyorum. Yapamazsak da yapamamış oluruz. Çok da yapacak bir şey yok. Ya bir tane şey eksik ya, ipek eksik. Neyse o bir taneyi de alır geliriz hemen. Şurada renkli renkli bir sürü çiçek vardı. Gidelim şunları alalım. Koştur güzel kardeşim. Şurada bir yerdeydi çiçekler. Evet. Şu kırbaç da çok daha iyi alıyor dediniz ama bakalım bir deneyelim.
Hiç gelmedi. Ve bir tane geliyor. Tam lifi güzel topluyor da bu sadece lif toplamak için galiba. Anladığım kadarıyla. Neyse, bana zaten bir tane silk lazımdı. Çok fazla kurcalamayacağım. Nerede o? Çadır. Silk tamamladık. Deriyi tamamlayacağız. on beş tane de odun. on üç tane falan bir tane Morellatops'un üzerinde olması lazımdı. Ama elli deri sıkıntı. Tabii biz şu parasoru bulana kadar da o sıkıntı. Oğlum bir dur da. Ah be, yetmeyecek. Benim üstümde var mıydı deri peki? Hiç yok. Peki senin üstünde kaç tane oldu? yirmi iki tane. Bir parasor daha kesin öldürmemiz lazım. Ya da şu ufaklıklardan öldüreceğiz. Ufaklıkları öldürmek de hiç içime sinmiyor ama lazım. Güzel kardeş. Bir de öldükten sonra da çok zor görünüyorlar. yirmi altı tane deri çıktı. elli tane lazım. Evet, iki tane deri kaldı işte. Aha, bir tane daha ufaklık. Kaybolma, kaybolma. otuz tane deri çıktı ya. Şuradan odunu da toplayayım hiç. Yok eksik kaldı, yok fazla oldu, yok ıvır zıvır olmasın daha sonra. on beş taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, fazla bile topladık. Deriyi almadım ki Raptor'un üzerinden. Tamam, çadırımızı da yaptık. Bu başka yapacağım bir şey yok sanırım. Artık rahatlıkla gidebiliriz. Hoştu. Çadır niye bu kadar ağır ya? Şimdi şunun üzerine hatta kendi kullanacağım Morellatops'un üzerine ben sadece buna isim vereyim. Madem ki hep bunu kullanacağız. Adını değiştir bulamadım ya. Ayımıza yeniden kavuşmuş olalım. Çadır attı mı ben senin üstüne? Atmadım. Şu deriyi atayım. Şunları üstümde hiç istemiyorum. Şunu içeri koyarız. At gitsin ya. İlla ki toparlarız ondan. Şu da sende kalsın. Şu tohumla odunu içeri koyup geleyim. Ondan sonra yola çıkalım. Bir de diğer tarafa doğru gideyim. Diğer taraf biraz daha tehlikeli, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Böcek möcek ararken bayağı doluydu oralar. Y'leri şuraya mı koyuyorduk? Evet. Odunu da buraya koyalım.
Şu zibidi gelsin istemiyorum. Gelirse de gelsin, çok problem değil. Dur dur dur, hiçbirinizi takip etmeyin. Hayır. Hayır. Çünkü beni takip etmelerini istemiyorum. Takip edecekleri kişi bizim yeşil olsun. Tamamdır. Hadi bakalım. Oo, bir dakika dur. Yine bir şey unuttum. Oha, o kadar kalabalığım ki oyun kasıyor. Bir şey daha alacaktım. Almayı unuttum. Hemen onu da alıp yola çıkıyoruz. altı yedi dakikayı bulmuşuz bile. Nerede o? He, az önce de bunu açmışım. Ben şunu açmaya çalışıyorum ya. Hayvan bayıltacaksak neyle onu baygın tutacağız? Gerçi şu morellatops <laughs> yeterince narko toplarız da. Benim bineceğim hangisiydi ya? Lan ayı neredesin? Ya bu da çok çirkin görüntü oldu. Şuraya bak. Neyse, çirkin güzel. Önemsemeyeceğiz çünkü şu an benim için önemli olan şey güvenlik. Burası uçurummuş beyler. Çok yanlış geldik. Bildiğin yoldan gideceksin zaten. Gündüzleri çok dolaşamadığımız için neredeyse her bölüm gece geçiyor. Ve her bölüm gamalı geçiyor. Hepsi geliyor herhalde. Bizim o ufaklık bunların arasında ya kaybolacak ya bir yere takılacak. Ölecek gidecek büyük ihtimalle ama yapacak da bir şey yok. Ben gamayı birazcık... Bu bir dakika dur, daha erkenmiş. Çok aşırı parladı. Böyle haldır uldur gidiyorum da. Haldır uldur gitmemem lazım aslında. Hmm, aşağıda kangurular var, parasorlar var. Tehlikeli bir yaratık şu an o aşağıda yok sanırım. Ya da ben göremiyorum. Yalnız burası da çok kalabalık ya. Ki burada tehlikeli bir şey varmış. Şurada bir Morellatops'u öldürmüş. De şu ileride tehlikeli bir şey olmaması mümkün değil ki. Bir şeyler bir şeylere dalıyor orada, görüyorum. Umarım gelebileceğiniz. üç, dört, tamam. Hani diğerleri kaybolabilir ama ayının kaybolmaması lazım.
Çadırla narkotikler onda çünkü. Aha da raptor var. İki tane kurt var. Tek başlarına dolaşmıyorlar işte, o sıkıntı. Yok. Kurtla Sabertooth birer taneler ama işte kurtla Sabertooth yan yanalar, yine tek sayılmaz. Artık gamayı verme zamanı geldi herhalde. Birazcık parlak oluyor ama iyice karanlık olduğu zaman geçecek arkadaşlar. Şimdi ileride ne var tam olarak göremiyorum. İki tane Sabertooth var. Bir tane raptor, bir tane kurt. Burası fazla mı sıkıntı ya? Ama benim buradan da geçmem lazım bir şekilde yani. Bakalım bu bölümde kaç tane kayıp vereceğiz. Hani bu bölümde de biraz fazla kayıp verirsek ben diğer bölüme o dikenli ejderden evcilleştireceğim artık. Bak hiç tek gezmiyorlar. Şu Sabertooth tek başına olsa dalacağım. Yani bu sefer de üşüyoruz. Dalın çocuklar. Hadi bakalım. Ben şimdi kenara çekiliyorum. Sabertooth'u öldürdüler. Bizim zibidi gitti. Onun gelmemesini işte bu yüzden istememiştim. Kontrol edemeyeceğim diye. Sırtıma aldım, bu da ağırlık yapıyor. Onu da istemiyorum. Siz bunu niye ara öldürdünüz ya? Neyse şunları alayım. Dur bakayım. Uuu. Vallahi alırım, ne yalan söyleyeyim. Bunların hangi craft'ta kullanıldığını hatırlamıyorum. Ama bir dakika dur. Şu ayı en arkadaki galiba. Ya çok birbirlerine karışıyorlar ya. Silika incirlerini vereyim. Yalnız bak. Hala çok güçlü değiller. Ayıda mesela kan var. Bayağı kan var hatta. Şunu da alayım. Şurada bir tane tek Sabertooth kalmış olması. Oo, terör birdler var. Akrep var. Ya hiçbir yalnız takılmıyor ya. Yine raptor spawn oldu. Akrep iki tane gördüm. Akrebin daha fazla olması sıkıntı yalnız. Ya böyle gide gide olmadı hani azaltacağım iyice artık. Hani diyeceğim ki tamam başka bir şey kalmadı. Şu raptor da beni algılayacak da gelecek de. Benim çocuklar halleder. Tamam. Çabuk öldürüyorlar. Sıkıntı yok.
Bir şey daldı yine. Terror Bird galiba bu, çok ölmüyor çünkü. Evet. Şşş, güzel. Çatır çatır alıyoruz vallahi. Yalnız bayağı donuyorum ben şu an. Sizin, senin neyine lan bana saldırmak? Bu sefer de soğuk sıkıntısı var. Aha dikenli bizim kekodan var. Şu yukarıdan gitsek peki? Ya benim bu yolu geçmem lazım sadece de o yüzden. Şimdi buradan aşağı düşerse bir tanesi yalnız kalacak. O da sıkıntı. Ama şurası geniş ya, geçer burada. Oyunun da en sevmediğim yaratığı ileride. Şu büyük yılanlar var ya, onları hiç sevmiyorum. Bu arada ben neredeyim ya? Kastı. Evet, eski evime doğru gidiyorum şu an. Hatta şunun arkası galiba benim eski ev. İçinde bir şey yoktu hani. Çok lazım değil. Şunlar saldırgan tipler mi? Bunun attığı şeyler yavaşlatıyormuş galiba. Ki şu an evet. Haldır uldur aşağı indik de abicim. Eyvah eyvah. Ortalık çıldırdı. Titan bu işte. Bunun adını Terror Bird saldırıyor. Tam çete olduk ha. Güzel bir su kaynağımız var ama. Sen orada neye tatava yapıyorsun acaba? Şunları alalım. Abi suyun içinde ne kadar çok ses yapıyorsunuz ya. Ha sessizlik oh. Birazcık tamam güzel. Şimdi herkes bir dursun. Bayağı bir level alınmıştır.
Hiçbiri durmuyor ki şimdi. Yalnız çoğu kan revan, özellikle şu, bir tane morellatops çok kan revan içinde. Bak bu seviye atlamış. Bu hangisi? Buna isim vermediğimiz. İsim verdiğimiz mi bu? Hangisi bu ya? İsim vermediğimiz. İsim verdiğimiz ayımız bu. Ayımız. Allah Allah. Neyse işte ben zaten bu yüzden bir şey daha var yalnız. Şu dikenli ejder de saldıracak. Bir seviye verdirtmediler ya. Neyse gidelim. Sana birazcık daha hasar ve devam. Çok tehlikeli yerlere gidiyor olabilirim. Bir fikrim yok. Ama biliyorum ki buralara da gitmemiz lazım. Gel bakalım terör kardeş. Siz şu arkadaşı öldürüverin. Eyvallah. Bir şey daha geldi. Bir tane daha terör bird galiba. Güzel seviye kastırıyoruz. Bu benim için gayet güzel bir şey. Şuradan mı gidelim? Evet, buradan gidebiliriz. Keşke bir tane bir yatak mı yapsak ya? Bunun yirmi beş tane deri kesim vardır. Nerede deriler? Şuradan bir yerden lift alırız. Bir tane yatak yapalım. Çünkü bu hayvanlar buradayken ben bir yerde ölsem bu hayvanları almaya gelemem yani. Sen kime artistlik yapıyorsun? Seviye bir bir de hala artistlik peşinde. Aha, ya dikenli ejder var. Evcilleştireyim diyeceğim. Yanında kurt var. Bir tane daha dikenli ejder var. Burası hakikaten sıkıntılı yalnız. Buradan geri gel. Heh, ilk takılmamızda yaşadık. Aferin çocuklar. Aferin. Tam dördü de geliyor.
Şu tarafa doğru gidesim çok var ya. Bir de haritaya bakalım. Evet, benim evim burada bir yerde olması lazım ya. Bak şu kayayı hatırlıyorum. Burada bizim ev. Ama bu suyun içinden geçmeyeceğiz. Tamam tamam, evi bulduk. Orada bir tane sürekli bana dalıp duran Sabertooth vardı. Şimdi ödeşeceğiz. Şurada azıcık yukarıda bir yerde olması lazım. Hepiniz geliyorsunuz. Tamam, sıkıntımız yok. Ödeşme zamanı Sabertooth. Neredesin? Buralarda olacağını zannetmiyorum da. Vallahi şu galiba. Bu renkte miydi o ya? Ev şurada bir yerde yukarıda da. Ya, ya şurada bir şu Sabertooth. Oyun tamamen takıldı şu an. Şu yılan da bana takmıştı, hatırlıyorum. Burada çok fazla yılan spawn olmaz. Şu Sabertooth saldırsa da öldürsek. Güzel. Bu gitti. Şu Titan boğayı da alalım. Arkasından kurdu alırız. Bayıltacak, bayıltacak. Çok fazla vuruyor. Titan boğa acayip bayıltıyor ya. Ben seni... Siz bana çok dert olmuştunuz. Şimdi benim size dert olma zamanım. Evet, güçlendiğimizi artık kesinleştirdim. E, tabii ejder mejder gelse hiç şansımız yok da. Evimi bulamıyorum ya. Bir şey saldırıyor yine, kurt saldırıyor. Yalnız bu zor öldü. Niye böyle zor öldü bu? İkinci seviye bir de. Neyse, zarar da verememiştir. Siz bir takip etmeyin beni. Oyun niye bu kadar kasıyorsun şu an? Bir saniye, gamayı düşürelim. Çok parlak oldu. Şöyle kayaların arasındaydı da görün, ben görebiliyordum rahatlıkla. Hayvanlar göremesin diye öyle yapmıştım sadece. Allah Allah.
Şuranın da mı? Lay! Hadi çocuklar. O yüksek seviye Sabertooth'sa benim başıma bela olan buydu. Ha, bu da değilmiş. on küsürdü sanki. Yani yüksek seviye dedim, o zamanlar için bana yüksekti. Şimdi artık yüksek değil de. Evimi bulamıyorum ya. Acaba parçaladılar mı ki ya? Net oldu net yok çünkü şu an. Ya da yerini karıştırdım, bilmiyorum. Ama yeterince hayvan öldürerek intikamımızı aldığımızı düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde hallettik. Bu bölüm birazcık kısa keseceğim arkadaşlar. Çünkü ben gördüğünüz üzere bu bölüme başlamadan önce bayağı zaman kaybettim ve yapmam gerekenler var maalesef. Şu an evden çıkmam gerekiyor. Render atacağım ve çıkacağım. Bir sonraki bölüm birazcık daha uzun tutmaya çalışırım telafi olması için. Sesle ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ayarlamalar yapmam gerekli. Bir tane daha bir şey geliyor. Şunu da öldürelim, öyle kapatalım. Herhalde bu sefer ölecek. Şu indi mi? Tamam. on yedinci seviye. Bu olabilir benim başıma bela olan. Neyse arkadaşlar, umarım... Üf, susmuyor Raptor ya. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.